Edebilir mi önümüzdeki günlerde?
Şimdi şöyle, yani bu e, Taksim Gezi Parkı şiddet eylemleri Haziran iki bin on üçte Türkiye'de olmaya başladığında e, Der Spiegel dergisi Boyun Eğme diye Türkçe bir kapakla çıktı ve e, dergide çok büyük ölçüde Türkçe, Türklere seslenen ve Türkçe e, yazılar yer aldı.
on üç.
Bu doğrudan Almanya'nın e, dış politikasını da aslında Türkiye'ye karşı yansıtan ve Almanya'da da Alman siyasetçileri tarafından Gezi Parkı şiddet eylemleri esnasında yapılan onlarca e, açıklamaları var ve Türkiye'ye dönük bir sürü dışlayıcı bir dil, bir söylem, bir politika. Hı hı. O günden beri var. Yani hani bu bugün görünür olan bir şey değil. Hatta daha önceye gidelim. Bu Deniz Feneri davası hikayesi vardı ve bunun FETÖ'cüler eliyle e, Alman istihbaratı üzerinden ve Almanya üzerinden Türkiye'ye karşı kurulan bir oyunlardan e, birisi olduğunu da aslında şimdi biz bu FETÖ davaları sürecinde yeni yeni görmeye başladık.
Dediğiniz dergi.
Bakın bu dergi mesela bir Alman dergisi. Türklerin Almanya'ya göç etme süreci bin dokuz yüz altmışlara dayanır. altmışlardan beri tek satır Türkçe yazmayan Alman medyası nasıl olduysa Haziran iki bin on üçten bu yana bayağı Türkçeyi öğrendiler. Yani bu, bu işte
Gazetelerin manşetlerinden Sayın Cumhurbaşkanı
Habire Türkçe yazıyor.
iki bin on üçte başladı, bu kapakla başladı.
fotoğrafı eksik olmuyor.
Ondan sonra en son bu referandum sürecinde Alman Meclisi tarafından çıkartılan bir gazete on on beş sayfa civarında sadece Türkçe, Türklere hitap eden ve evet oy vermeyin diye yayın yapan bir içerikle çıktı. Ve bunun dışında hepimiz biliyoruz Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde referandum sürecinde işte insanları, Türklere hayır vermeye teşvik eden bir sürü yayın yaptılar ve bunu Türkçe yaptılar. Dolayısıyla bu iki bin on üçte Gezi Parkı şiddet eylemleriyle birlikte başlayan Almanya merkezli Avrupa'da, özellikle Avusturya'yı da bu sürecin içine katmamız lazım. Avusturya küçük ölçekli bir ülke olsa bile yani sürekli kendisini de hem ön plana çıkartmak açısından e, belki Almanya'nın doğrudan teşvikiyle arka plandan da olabilir.
Hı hı. Muhtemelen.
Sürekli ön plana çıkarak Türkiye karşı bir dil e, kullanıyorlar ve özne olmaya çalışıyorlar Avrupa'da. Ama e, bugün tabii bu daha zirveye ulaşmış durumda. Yani tabii iki bin on üçte başlamış ve iki bin on yedide zirveye çıkmış bir dört yıllık süreç var. Neden şimdi zirveye çıkmış ve neden daha agresif? Yani Alman dış politikasına baktığımızda bir agresiflik de görüyoruz. Yani Merkel'in e, bir imparatoriçe olma hayali, bir kraliçe olma hayali olabilir. Yani Alman tarihi buna müsait.
Almanlar bundan hiçbir zaman vazgeçmemişler.
Yani Alman tarihine baktığımızda ara ara bir ticaret devleti mi olacak yoksa bir güç devleti mi, hegemon bir devlet mi olacak arasında gidip geldiğini görüyoruz.
İstemişler bunu, evet.
Başına vurulduğunda ticaret devleti ama kendi başına bırakıldığında başka bir yere dönüşme e, sürecini de görüyoruz. Bakın Türkiye'de mesela bunu Dışişleri Bakanı geçen e, açıkladı. <clears throat> Bu söylem Türkiye tarafından daha sık dile getirilecektir. Nedir o şu? Almanya Avrupa Birliği demek değildir. Almanya Avrupa Birliği adına racon kesiyor. Sadece sanki biz baktığımızda e, Avrupa Birliği'ni Almanya'dan ibaret gören bir yapı varmış gibi e, algılamaya başladık. Hayır, öyle değil. Türkiye bunu dile getirdi. Yani Avrupa Birliği ülkelerine de şu mesaj veriliyor. Yani bu Avrupa Birliği'nin işte otuza yakın ortağı var ama sadece Almanya konuşuyor A B adına. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma hikayesi de Brexit'in arkasında da bu var. Yani Alman hegemonyasının, Almanya'nın yeni bir imparatorluk olma hayalinin dışında durmak ve bir ölçüde de Almanya'yı frenleme çabası olarak da buna bakabiliriz. Çünkü için, içinde kaldığında onu yutabilir. Ee, yani biraz reklam da olacak. Şimdi bizim Kriter Dergisi'nde bir yazı yayınlayacağız bu sayımızda. Hı hı. Orada şöyle bir, bir örnek veriyor e, yazarlarımızdan birisi. Diyor ki Almanya'da Brexit, şey İngiltere'de Brexit seçimlerinde e, hayır oy verenler yaşlılar. Yani şöyle, e,
A B'den çıkmayalım diyenler
Evet,
yani A B'den
diyor.
öyle bir oran var, evet.
pardon A B'den çıkalım diyenler
Çıkalım diyenler.
Yaşlılar.
yaşlılar.
Evet.
Çıkmayalım diyenler gençler. Çünkü diyor yaşlılar Almanya'nın geçmişe dönük o tarihsel hafızasını ve Avrupa'da ne tür şeylere neden olabileceğini çok iyi biliyorlar.
Çok iyi biliyorlar.
Ve bildiklerinden dolayı bütün o propagandaya, küresel propagandaya rağmen adamlar hayır dediler. Yani A B'den çıkalım dediler daha doğrusu. Hı hı. Dolayısıyla bu Almanya-Türkiye ilişkilerindeki e, meselenin ben bundan sonra siyasal anlamda bu gerilimin e, devam edeceğini ama ekonomik anlamda daha dengeli bir şekilde gideceğini e, düşünüyorum. Bunun da nedeni ekonomik e, açıdan her iki ülkede ciddi anlamda zarar görebilir ve bu iki ülke arasında bu ekonomi ilişkilerini kuran belli küresel şirketler var. İşte Siemens, geçen bizim rüzgar enerjisi ihalesini alan ort- konsorsiyumdaki ortaklardan birisi.
Birisi.
İşte politikaları görmezden gelebiliyor küresel şirketler yani ülke politikaları.
Zaten o şirketlerin C E O'ları Sayın Başbakan'la da görüştüler.
Evet.
Hiç hiç umursamadılar bile yani.
Yani. Türkiye'de yatırım yapan, iş yapan Alman şirketlerin bazıları Türk şirketlerinden daha eski. Yani Osmanlı'ya kadar dayanan yatırım yapan şirketler var Türkiye'de. Yani bunun hani e, siyasal gerginlik devam edecektir. E, bunun doğrudan seçimle bir ilgisi var ama sadece onunla, onunla sınırlı değil. Ekonomik anlamdaysa bu gerilim daha alt seviyede gider gibi geliyor bana. Ama tabii siyasal gerginlik bir kırılmaya neden olursa hani farklı farklı e, alanlarda Almanya'nın bu e, dışlayıcı, tırnak içinde küstah dış politikasını devam ettirirse Türkiye'ye karşı ve bunu da özellikle orada yaşayan Türklere dönük bir baskı aracına dönüştürürse tabii Türkiye'de buna cevapsız kalmaz. Zaten kamuoyu baskısıyla kalamaz. Bu da farklı gerilim, gerilimlere neden olabilir. Burada Almanya'nın Türkiye'nin egemenlik haklarına saygı duyup kendisini patron görmekten vazgeçerek e, davranması ve adım atması lazım.
Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanı her